Gösterirsin.
Ha, canlı yayına geçmiş. Kapatmam lazım. Kapat. Kapat. Kapat kapat.
Millet diyecek ne yapıyor bunlar?
Yok yok. <laughs> Göremezler ki. <laughs>
Ha.
Ayarladım ben o işi.
He.
Atayım mı sana linki?
Olur.
Önce benim <laughs> girmem lazım galiba YouTube'a.
Ha.
Dur sesi kapatayım. Canlı yayına ses gidiyor bu arada.
Aha. Mülakatlar hala devam ediyor galiba. Mülakatlar hala devam ediyor galiba. Acaba kaç kişinin başvurusu onaylandı? Sesi mi? Sesi mi? <laughs> Şimdi ses geliyor şu an. He. Açık da senin sesin gelmiyor. Benim sesim geliyor.
Şimdi nasıl?
Bakıyorum. Ha, şimdi geliyor ama az geliyor sanki biraz.
Şimdi nasıl?
Bakıyorum. Çok hafif arttı sesin.
Full ya, daha fullleyemiyorum ki. Dur bakayım şeyden mi fullleyeceğim? Ayarlardan.
Bak bakalım.
Discord'dan O B S şu an kullanılıyor.
Hı.
Senin sesin yüksek, benimki mi düşük geliyor?
Evet evet. Ya da ben telefondan girdiğim için mi öyle duyuluyor? Benim sesim anlamadım ki.
Şu an şey diye muhtemelen. Hmm, ben şey Discord'da şey aramadasın ya.
Hı hı.
Ondan alakalıdır.
Olabilir. Ama iyi ya, sesin iyi. Kötü de değil.
Birkaç kişi atayım da <laughs> birkaç kişi gelsin de rezil olmayalım. <laughs>
Hı. Bu ne şimdi, böyle sohbet yayını mı olacak?
Ha, sohbet ederiz. Başka kim gelir kim?
İyi olur.
Ha, bozmaz.
Ama ben ev- evde değilim, camideyim. on dakika sonra ezan okunacak, namazı kılıp öyle gelebilirim.
Bozmaz.
Ha tamam.
Gelen giden de yok ya.
Vallahi.
Chat'tekiler bir bir yazın be. Var mı kimse?
<laughs> Bir iki kişi anca vardır.
İki kişi izliyormuş. İkinci kim? İkinci benim lan.
Biri ben, birisi sen olabilirsin.
Ha, bir kişiye düştü. Like atın.
Şey ben şey yapmıyorum.
Like atın.
Like at.
<laughs>
Kendi kendine like at.
Like atın, bak burada kalpler var. Basın bir şey yapın. <laughs>
<coughs>
Benim takipçim var mı? Ondan da haberim yok.
Ha,
Kimse de gelmedi ya. Ayıp ayıp ayıp. Beğenin beğenin.
ayıp ayıp.
<laughs> Abone olun.
Herhalde kimse görmüyor yani.
Gelir bir, bir iki kişi birazdan ya.
Gelir gelir. Yağmur yağıyor burada.
Ha, oralarda ya, burada da hava kapandı ya. İyice kasvetli oldu ya dünya.
He. Harbi. Burada da karardı biraz ama.
Üç kişi beğenmiş.
Oo. E niye yazmıyorlar ya, beğeniyorlar da? Ne olur yazın, ne olur, ne olur.
<laughs> Bilmiyorum. Dur ben
<laughs>
ben yazdım.
Aleykümselam, bak bir numara oldum bak, gördün mü?
Ha.
Hmm, beğeni falan atıyorlar ya. Bunlar nasıl oluyor? Ha pa- pa- para yolla bir bakalım nasıl geliyor o şey.
Abi birisi para yok ki. <laughs> Şey açık değil ki sende sü- süper neydi o teşekkür mü? Süper destekçi mi?
Ee, şey destekçi katıl matıl falan. Bunu nasıl açıyoruz ki ben bilmiyorum. Şu ek...
O şey YouTube Studio'dan yapıyorsun onlar belirli bir aboneye ulaşman lazımmış. Bir de izlenme falan gerekiyormuş.
Aa, kimse de yok ki, ne yapacağız? Niye hala niye hala NANO CLAP yazıyor orada?
Bilmiyorum ki.
Ya da kim bir, birileri gelene kadar kapatıyorum. Anam videosu açtım yanlışlıkla. Neredeydi? Bu değil. Bak. Her, her tuşa bastık ge- geçmek için. Ya bu ikinci kişi kim? Yazsana yazsana mübarek. Yaz.
İkinci biri benim diğerini bilmiyorum. Sen olabilir. Aha.
Benim ben ben heyecan yapma. <laughs> Oğlum bir şey mi, yayını mı var birinin ya? Niye denk geldik gele gele? Dur bir YouTube'a bakayım.
Bilmiyorum ki millet başka videolar izliyordur belki.
Ya onlar yay- yayın başlayana kadar şey yapıyorlar. Boş boş takılıyorlar. Birinin yayını mı var?
Ha.
Oğlum kimsenin de yayını da yok. Allah Allah. Üç kişi kim beğendi, ben onu merak <laughs> ediyorum. Biz zaten toplasan iki kişiyiz. Yo. Üç beğeni değilmiş, iki beğeniymiş ya, beni niye kandırıyorsun?
<laughs> Bende üç gözüküyor.
Allah Allah.
Allah Allah. Şu an üç kişi izliyor diye gözüküyor bende.
Bak
ikiye düştü.
ben şu an
Ne oluyor lan? Ben YouTube bug'a girdi.
biri baga mı girdi?
Ya- Ha.
Ulan şurada bir yerde gözüküyordu kaç kim izliyor diye ya. Nereden bakılıyordu? Katılımcılar. Oğlum iki kişiyiz ya, biz niye böyle deli deli konuşuyoruz?
Kendi kendimizle konuşuyoruz.
Yani uğrayan bile yok herhalde ya.
Evet.
Canlı sohbet. Katılımcılar. Hayda. Chat ayıp chat. Niye gelmiyorsunuz chat ayıp. <laughs>
Kimse yok. Hiç kimse yok.
Al.
Dört dakika kalmış ezanın okunmasına.
Bozmaz.
Allah'tan abdestliyim.
Beğenin la beğenin la beğenin la. <laughs> Kimse de yok amına koyayım. <laughs> Delireceğim, tek kendi kendime konuşuyorum. Katılımcılar yok. Katılımcı benim ben. <laughs> Ama kendi yayınım kasıyor ya bende.
Ha? <laughs> Allah Allah.
Ya hiç kimse gezmeye bile mi gelmez? Yanlışlıkla bile tıklamıyorlar la.
Vallahi ya. Herhalde fazla ünlü birisi değilsin ya. YouTube seni ana sayfaya çıkarmıyor olabilir. Ya da millet
YouTube YouTube'un bile haberi olmayabilir bu canlı yayında.
olabilir bak.
Ama hiç yanlışlıkla falan da mı gözükmüyoruz kimseye ya?
Harbi.
Yayın var yayın. Bedava.
Yayın var.
<laughs> Beleş yayın.
Beleş yayın. Diğerleri ücretli mi oluyor?
Ya oğlum çaktırma işte ya. Allah Allah, bir farkımız olsun.
<laughs> Evet.
Ne oğlum, yanlışlıkla gelen bile yok harbiden ya. Bu kadar mı kötü? Ama sen sen bile gitmişsin. <laughs>
Ben bile gittim.
Aa, Kızıl Pati canlı yayın.
Senin Discord sunucun yok mu? Orada şey yapsana. otuz bir üye varmış.
Yok ya şey <clears throat> Burak abinin ka- e- e- eşi yayın açmış da oraya gitti millet muhtemelen.
Ha,
Var ya Egoist Pati. Milo.
ha, evet evet. Ben onu yeni öğrendim. Eightborn'da şey R P yaptığını. Ben onun P- PUBG videolarından biliyorum.
Hmm,
Eskiden izlerdim.
vallahi öyle. Biz de şey onun yayını açsak burada.
Evet.
<laughs> Telif yer miyiz?
<laughs> Bilmiyorum ki. Büyük ihtimal yeriz. Ben Egoist Pati'nin resmi Discord sunucusunda iki bin on dokuzdan beri varım.
Hmm. Ne ya? Can, iletişim götür bir canlı yayın izleyen diğer kullanıcıları etkileştirmek için sohbete katılın. Sohbet ne alaka? Dur oğlum, keşfediyoruz da ileride belki yayıncı oluruz, Allah Allah.
Değil mi? Her şey olabilir.
Ben, ben katılı açayım burada. <laughs> Ka- kaç ka- kaç dakika ki bunun şeyi acaba?
Vallahi açabilirsin.
Sen ezan okunmadı mı daha?
Bilmiyorum. Son bir dakika kaldı. Şimdi içeri gireceğim zaten.
İyi tamam. Ben de kapatayım yayını ya. Kimse gelmedi zaten.
Tamam. Ben de.